Ben böyle yapabilirim bak. Bak. Hah.
He. Hadi o hareketi yapalım o zaman.
Hangisini? Yoga yapalım mı seninle?
Yok ama.
Yoga, evet.
He.
Oo.
Anladım. Bak.
Açalım kollarımızı.
Ayakları. Ay, hayır. Öyle yoga olmaz.
Oo.
Bak öyle.
Oo.
Hayır. Böyle yapacaksın.
Ha.
Bacakları. Bak baba.
O zaman bana da kırık bebek lazım.
Bak. Aa.
Ben nasıl yapacağım? Benim bacaklarım bükülmez ki. Böyle yapayım ben de o zaman.
O zaman
Tamam mı?
öyle jimnastik olur mu?
Ya nasıl olacak o zaman?
Ya internetten alalım işte.
Ne alalım internetten?
Klip bebek sana yok öyle.
Olmasın ya, boş ver.
Aa, hayır olur.
Olur mu?
Olur.
Tamam, sonra o zaman. Şimdi biz başka yapalım o zaman.
Anne. Biliyor musun? Anne bana klip bebek alır mısın? Babamı da öyle tamam mı?
Tamam.
Erkek ol.
Tamam ha, erkek kırık bebek olacak. Spor yapacağız, tamam mı? Hadi.
Hayır kız.
O zaman hadi şöyle yapıyoruz.
Kız olsun kız.
Bir, iki.
Kız ama kız olsun tamam mı?
Tamam, kız olsun hadi.
Hmm.
Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Hadi yapabiliyor musun sen de böyle?
Hayır ben
Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir.
ben ben yaptım.
Ay saçlarım dağıldı.
Aa neden?
Çok spor yaptım, yoruldum.
Aa tamam. Hocam sen spor yapın ben yaparım.
Sen ne yapıyorsun? Seni izleyeyim ben o zaman. Sen yoga yap hadi.
Yoga.
Oo.
Bak.
Evet.
Gördün mü? Ay baba baksana.
Şimdi sen yap bakayım böyle nasıl yapabiliyorsun?
Baba. Baba yap bakalım.
Yap bakayım nasıl yapabiliyorsun böyle?
Yapacağım abileri.
Yağmur. Böyle yapabiliyor musun?
Baba.
Nasıl yapıyordun yoga?
Baba yapayım baba.
Yogayı öğret bakayım bana. Öğretir misin yogayı?
Evet ya. Evet evet.
Hadi. Nasıl yapıyordun? Hadi öğretsene kızım bana yogayı.
Evet.
Nasıl? Hah.
Evet.
Böyle değil mi?
Bir.
İçimizdeki kötülükleri dışarı ver. İçimizdeki kötülükleri salın. <laughs> Hadi kalk hadi.